İzlerim. Söz çıkaracağım. Aa, bunu izlemek istiyordum ben. Kankam çok öne sardın. <laughs> Ya çok uzun, şu an o kadar vaktim yok. otuz dakika boyunca çünkü oyun oynayacağım. Deniz kırkıncı dakika fena açar mısın? Hayır, çok uzun, şu an o kadar vaktim yok.
Hamur işlerini seviyor musun?
Dayı gitti.
Anlayamadım.
Hamur işlerini seviyor musun dedi.
Hamur işleri.
He, Mehmet'e bak.
Mutfakta becerikli misiniz?
Zor güzelim. Mutfakta öğreniriz ya.
Affedersin Mehmetciğim. Sabri dede günaydın.
Sabri dede günaydın.
Türkiye'nin hükümeti oturup Türkiye'nin sanayicisiyle, sendikacısıyla, sosyal taraflarıyla, sosyal aktörlerle oturup bunu niçin tartışmaz? Niçin buna bir çözüm bulmaz? Niçin bunun için gereğini yapmaz? Dolayısıyla
hanımefendi haber sunuyoruz, yanlış.
E, dolayısıyla yani
Allah'ım yayındayım arama, yayındayım arama.
Ben şu.
E, hatta so söylemesi ayıp, bilmiyorum so söyleyeyim mi?
Ses niye sadece buradan geliyor?
Metrobusa in, e, binerken bile akbilini benden bekliyor beyefendi.
Allah'ım yarabbim. Ben arabamla geldim bakın.
Belki akbili yok. Azıcık
Ha, kulaklığım bozuldu sandım bir an. Ya söylemesi ay. <laughs> Akbil.
Çekinsin beyler değil mi hanımlardan?
Evet, Zuhal Hanım, ben yeni evlendiğimiz gece oklarımı gösterdim. Onu otuz beş yıllık evliyiz.
Hem de ilk geceden okları gösterdiniz. Beyefendi Göstermedim ok, ok, oklarını, ok, ok, oklarını.
Nasıl yani? Zuhal'cim ama ne şakacısın Zuhal'cim. Ne şakalar, ne şakalar.
Alıyorsun beni. Hı hı. Ne oldu? Hepsini alabilecek misin Korkut? Sığacak mı?
Uzatma. Da kelepçe.
yirmi sekiz Şubat
Hayda.
Sor soruşturmasında dün altı muhafaz muavva dün altı muavva muazzaf general, on emekli asker
Hebele, hübele, hübele, hebele.
ve bir sivil için e, gözaltı kararı.
Amerikan salatası var ya.
Amına koydunuz tabii değil mi?
<laughs>
Bu görüntü bak şimdi belki hatırlayanlar vardır. Ajdar diye biri vardı biliyor musunuz? Bir programda bir tane kilolu bir kadın buna çok yüklendi yüklendi yüklendi.
Muz.
Bu kontrolden bir çıktı, dedi ki onu yedim, bunu yedim, şunu yedim, Türkiye'yi yedim, beni de mi yiyeceksin dedi. Direkt bak birebir o görüntü geldi aklıma. <laughs> Bilenler vardır, çok komik bir görüntü. Hakan'a evet bu e,
Yaşatın.
İyi. Komik olan neresi peki? Hangi kısmı? <laughs> Hangi tarafta gülmem gerekiyordu?
Beni?
Yaşatmam mı ya çiller gibi?
Bak işte ben onu istiyorum.
Hayat, Bir
Takdir ettim işte daha o kadar. Bak.
Ya bir dakika arkadaşlar.
Genç var ya bunlar çıkıp Yıldırım nikahına gidecek yemin.
Ya bak bir dakika. Hı. Sigara içen kadınlar için ne diyor? Araştırmalar sigara içen kadınların yeterli sıklıkta sevişmediklerini göstermiş.
E doğru göstermiş. Ne göstermişse?
Hı?
E tabii kızım. Aynı anda iki şeyi nasıl ağzınıza alacaksınız?
Abi ben galiba yayınları bırakmayı... <laughs> Na... Bak dedim ki film sahnesi böyle bir şey gelmez, tamam mı? Film sahnesi yani. Sonuçta ne kadar kötü bir şey olabilir ki diye düşündüm. Dizi, ben burada benim en sevdiğim dizilerden biriydi de böyle bir sahneyi hiç hatırlamıyorum gerçekten. O dizi cidden çok güzeldi ama böyle bir sahneyi hiç hatırlamıyorum niyeyse. Yayında oyna C S G O. Zaten şu an şey düşünüyorum. Acaba risk mi girsem C S G O mu girsem diye düşünüyorum. Aman Tanrım.
Burada yani Ya bu Siz, ben değil.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim diye.
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse.
Abi şuraya bir artı on sekiz şeye girelim çünkü...
Hayır, buradaki girse hayatına girse anlamında.
Ben bunları izlemeyeyim. Yayının şeyine önce artı on sekiz şeyi koymamız gerekiyor bence. Çünkü ee... yayını bu artı on sekiz yapmak nasıl ya? Şeyler girmesin, küçük yaştakiler girmesin. <laughs> Çünkü yani şey değil. <laughs> Nasıl ayarlıyorum onu? Bir dakika. Ee, onu düzeltemiyor muyum? Seyirci, herkes. Daha fazla bilgi.
Baklava bu. <laughs> Nasıl? Diyor ki bu özelliği kullanmak, kullanmak için minimum gereksinimleri karşılamıyorsunuz. Nasıl bir şey isterdin? Hangi bir özelliğe sahip olmamı isterdin? Buraya artı on sekiz şey koymam için. Nasıl bir e, şeyini karşılayamadım? Çok özür dilerim, affedersin. Seyirciyi değiştirmek istiyorum. Ayarlara gel, sağ üstten Twitch linkinden orada kanal ve videolara gel, yetişkin içeriğini tıkla. Ee, bütün izleyicilerimiz on sekiz altı. Hayır, ondan değil. Ondan değil. Ay, dur bir deneyeceğim önce. Ayarlar. Ee, ne dedin? Ayarlar. Sağ üstten Twitch linkinden oradan kanal ve videolara gel. Kanal ve videolar. Ee, yetişkin içeriği. Açtım. Tamam. Şu an bir şey diyeceğim. Biri çıkıp yayınıma tekrardan girsin ve yetişkin içeriği var mı bakabilir mi acaba? Ona göre videoyu bitireceğim. Eksi seni kovuyorum. <laughs> Eksi kovuldun. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse dur, videoyu izlemeyeceğim. Tövbe bismillah. O neydi be? Bir şeyler oldu da anlamadım. Dur ben bu yetişkin şeysini şey yapmayayım. Ee, tamam videoyu sonra izleriz. Ben bir dahaki bir yayına yetişkin şeysi koyarım, o zaman izleriz yani. Komik ama yani şimdi burada olmaz. Olmaz. İçgörü, topluluk. <laughs> Girem, giremiyorum yayına. Ya, nereden yaptığımı unuttum. Şu anda kapatamıyorum ha. <laughs> Ya Allah'ım bunu nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Neredeydi? Dur, fotoğrafa bas. Ha, kanal ve videolar, yetişkin içerik, kapat. Tamam. <laughs> Tamam ya, sıktı C S geç. C S mi oynasam ya? Şu an C S mi girsem bilemedim ki. Neyse siz bir şurada takılın, ben iki dakika bir geliyorum hemen kendime su koyup.
Evet, geldim. Ne yapsak ya?